Kovancılar Belediyesi kış mevsiminde ilçenin temizliği ve vatandaşların güvenliği için kar küreme ve temizleme çalışmalarına devam ediyor.
Kovancılar Belediyesi kış şartlarının etkisini arttırdığı bugünlerde vatandaşların rahatlığı ve ilçe genelinde temizliğin sağlanması amacıyla yeni alınan kaldırım temizleme ve kar küreme makineleriyle çalışmalarını sürdürüyor. Yoğun kar yağışı ve soğuk hava koşullarına rağmen ekipler kaldırımlarda temizlik ve karla mücadele çalışmalarını aralıksız devam ettiriyor.
Yine karlar yağdı.
Yaya güvenliğini ön planda tutan belediye ekipleri kar birikintileri ve buzlanmanın günlük yaşamı olumsuz etkilememesi için kaldırımlarda küreme ve temizlik çalışmaları gerçekleştiriyor. Böylece vatandaşların kış şartlarında da güvenli ve rahat bir şekilde ulaşım sağlaması hedefleniyor. Kovancılar Belediyesi kış boyunca çalışmaların süreceğini belirterek temiz kaldırımlar, güvenli adımlar anlayışıyla hizmet üretmeye devam edeceklerini ifade etti.